Selam Wolfianlar. An itibariyle üç yüz Wolfian'a ulaşmış bulunmaktayız. üç yüz Wolfian ve üç yüz Wolfian, bunu başardık. Yes be, yes. Oh yeah. Oh yeah man. Oh yeah. Oh yeah man. Oh yeah. üç yüz Wolfian'ız artık. Bu nedenle üç yüz Wolfian'a özel video çekiyorum. Şu anda, şu anda, şu anda. Videomuzun konusu Teen Wolf hakkında bilmediğiniz dokuz şey. dokuz, evet dokuz. Özür diliyorum, biraz çıldırdım. Ama çok mutluyum. Nice nice üç yüz Wolfian'a diyoruz ve videomuza geçiyoruz inşallah. Bir numarada Arden Cho, yani bizim Kira ablamızla ilgili bir bilgi var. Öncelikle şu videosunu bir izleyelim. Videosunu izleyin ve videosundaki esnekliğe bir bakın aga. Pretty fucking cool man. Pretty fucking cool. Özellikle kılıç dövüşü gibi bir dövüşte esneklik çok önemli ve buradaki e, egzotik hareketleri görüyorsunuz ya, bunları e, yapmak her baba yiğidin harcı değil. Ki zaten e, Kira ablamız, yani Arden Cho ablamız da çocukluğundan beri baleyle uğraştığı için, hani bale var ya, tan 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 tararan ta ta, o var ya, aynen. Onunla uğraştığı için bu kadar esnek bir şey. Aynı zamanda Kira ablamız e, keman çalıyor. Bir de bunun bir daha daha büyüğü var, cello. Cello'yu çalıyormuş. Ben de bunu yeni öğrendim. Aynı zamanda bizim Kira ablamız şarkıcıymış. Bildiğin şarkıcıymış. Ben de bunu yeni öğreniyorum.
Bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast.
Harbiden çok güzel sesi varmış kızın. Ya ben şu ana kadar öğrenmediğime, bilmediğime şaşırdım açıkçası. İkinci sırada ise bizim Malia ablamız var. Yani Shelley Hennig. Shelley Hennig yine dizinin çok güzel kadınlarından biri ve manken gibi bir kadın diyordum ben. Kadın harbiden mankenmiş aga. Yani kendi ülkesinde e, birçok kez e, defilelere katılmış ve defilelerde Amerika'nın birinci güzellerinden seçilmiş. Kendi eyaletinde eyaletinin en güzel kadını falan seçilmiş iki bin on bir yıllarında. Bu da o, o zamanlara dair birkaç fotoğrafı. Üçüncü sırada Scott'ın uluma muhabbeti var. Buyurun ilk başta bir Scott'ın uluma muhabbetini bir izleyelim. Scott'ın uluma sahnesini bir izleyelim aga. Baktığın zaman çok karizmatik bir ulumaya benziyor değil mi? Ama bilmediğimiz bir durum var. Bu uluma gerçek bir kurttan kaydedilmemiş. Bir gorilden kaydedilmiş. Evet, ben de ilk duyduğumda bayağı şaşırmıştım ama bu ses bir gorile aitmiş arkadaşlar. dört numara. Teen Wolf yapımcıları Scott McCall rolü için ilk başta Alacakaranlık'taki Jacob'u düşündüler. Jacob'u bir Alacakaranlık'ı izlemeyen arkadaşlar için videosunu şuraya bırakıyorum. İzleyin hemen.
Ama Jacob Alacakaranlık çekimlerinden dolayı bunu reddetti. Şu anda büyük ihtimalle pişmandır. Onun yerine kim geldi? Başvurusunu yapıp hiç umudu olmayan biri geldi. Tyler Posey. Tyler Posey'i seçtiler. Vallahi abla ben de bir şey anlamamışım ki, bir baktım beni seçmişler. <laughs> Ben kendi kafama tükürüm. Salaklık bende. Ben anlamadım yani bu kadar güzel bir dizi olacağını. Geri zekalıyım. Öyle. beş numara. Sırada dizinin en çok sevilen karakteri olan Stiles Stilinski. Yani gerçek adıyla Dylan O'Brien. Dylan O'Brien'in Teen Wolf'tan önce hiçbir profesyonel oyunculuk başarısı veyahut da e, geçmişi yok. Peki nasıl bu diziye seçildi? Çünkü diziden önce YouTube'a küçük kısa Vine'lar ve komik videolar yük- yüklüyordu. Şimdi o komik videoları izleyeceğiz. altı numaradayız. Biliyorsunuz dizide çok fazla görsel efekt var. Bunlar hepsi After Effects ve C G I gibi özel programlarda yapılıyorlar. Ancak bazen de ciddi plastik makyajlara ihtiyaç var. E, dizi ve film sektörünün en zorlandığı noktalardan birisi bu makyaj muhabbeti. Bazen bu makyaj muhabbetleri altı yedi saat sürebiliyor. Yüzünüz gözünüz komple bir oyun hamuru gibi dolduğunu düşünün. Tırnaklarınızın içine bir şeyler yerleştirildiğini düşünün. Oyuncuların en çok zorlandığı yerler makyaj bölümleri oluyor. Teen Wolf'ta da bu makyaj bölümleri sekansları çok fazla var. Gördüğünüz üzere. yedi numara. <clears throat> Tyler abimiz hoplamayı, zıplamayı, kaçmayı, uçmayı, fırlamayı, zıplatmayı, zıplatmayı, fırlamayı <laughs> çok sevdiği için bir hayran toplantısında takla atarak içeri giriyor reis. Ve bunun sonucunda ayak parmaklarından biri çıkıyor. O takladan sonra. Tabi o zamanlarda bu çok büyük bir olay olmuştu. Tabi parmağının çıkma muhabbetinden sonra yemin etmiş kendine bir daha böyle artist artist hareketler yapmayacağım diye. Dizinin sonuna kadar bu sefer dublör kullanmış. Böyle de hemen bunu da buraya ekleyeyim dedim. Telefonum çalıyor. Tamam bebişim. Öptüm ben de. Görüşürüz. Sona yaklaşıyoruz. sekiz numara. Büyük ihtimalle hepiniz Tyler'ın zaten müzikle uğraştığını biliyorsunuz. Ama aranızdan kaç tanesi Dylan'ın da bateri çaldığını biliyordu? Ben bilmiyordum. Bugün öğrendim. Sona geldik. dokuz numara. Eğer size şu an izlediğimiz Teen Wolf'tan önce de bir Teen Wolf vardı desem ne düşünürdün? Evet. İlk Teen Wolf bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmış ve başrolü de Scott McCall'un yerine de Back to the Future yani Geleceğe Dönüş filmindeki McFly oynuyormuş. Ben de bunu yeni öğrendim. Şu videoya, şu videoya bir baksanız, Allah aşkına bak ya, şu karakterlere bak. Çok garip değil mi? Woohoo! üç yüz Wolfian'a özel videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video beni mahvetti. Sabahtan beri uğraşıyorum bu video için. Sinirlerim bozuldu. Bir like'ınızı rica ediyorum. Bir like'ınızı alırım. Aynı zamanda tekrardan bahsedelim. Discord sunucumuz kullanıma aktif hale getirildi. Aşağı linkini bırakıyorum. Tüm Wolfianları, Wolfianları cennetine bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.